Kronik viral hepatitler toplumumuzda oldukça sık gördüğümüz hastalık grubundandır. Maalesef ülkemizde kronik hepatit B yüzde beş oranında bulunmaktadır. Toplum çalışmalarında ortaya konmuştur ki Türkiye'de yaklaşık olarak hastalarımızın yüzde ellisinin hepatit B ile teması söz konusudur. Özellikle kan yoluyla bulaşmış olması nedeniyle ve doğuştan da bulaşma özelliği olması nedeniyle kronik hepatit B yönünden hastaların takip edilmesi, gebelik aşamasında hepatit B antijenlerine bakılması ve de her doğan yeni bebeğin hepatit B yönünden aşılanması söz konusu olur ise gelecek vadede hepatit B artık toplumumuzda bir sorun olmaktan çıkacaktır. Gene kan yoluyla bulaşan diğer bir hastalık olan da hepatit C ise son yıllarda yapılan gelişmeler sonucunda neredeyse tamamen kür şansı elde edilmiş bir hastalıktır. Bu nedenle kronik viral hepatitler korkulmaması gereken hastalıktır. Sadece tetkikler ile araştırılarak anlamak mümkündür ve erken yakalandığı zaman da tedavisi mümkün olan bir hastalıktır. Hepatit D ise kronik hepatit B'ye bağlıdır. Kronik hepatit B'deki geçerli olan tedaviler aynı bu hastalıkta geçerlidir. Özellikle son yıllardaki C konusu çok önemlidir ve yeni çıkan tedaviler ile tamamen kür olmakta. Eskiden yüzde elli elli beş oranında tedavi ettiğimiz hastalar neredeyse yüzde yüze yakın tedavi edilmektedir. Ancak rutin tetkiklerde bunların bakılması gerekmektedir.